Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıfların ışığın madde ile etkileşimi konusunu işleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Işığın soğurulması diye başlıyorum. Arkadaşlar ışık üzerine düştüğü madde tarafından tutulmasına ışığın soğurulması denir. Madde tarafından tutuluyor, çekiliyor, emiliyor. Maddenin üzerine düştüğü ışığın miktarına bağlı olarak sahip olduğu enerjide bir değişme meydana gelir. Bu enerjiyi kendisine çekiyorsa, soğuruyorsa eğer. Bakalım nasıl bir enerji meydana gelir. Etkinlik 1. Güneş mi, gölge mi? Bakalım. Arkadaşlar burada iki özdeş kaba aynı sıcaklıkta ve eşit miktarlarda su konuluyor. İçlerine özdeş termometreler yerleştirilip kaplardan biri doğrudan güneş alan yere, diğeri gölgeye koyuluyor. Belli bir süre sonra bakıldığında sıcaklık değişimlerini kaydediyor. İlk sıcaklığı güneş ışığını alan kap ilk sıcaklığı 10 iken son sıcaklığı 40 dereceye kadar çıkıyor. Gölgede olan kap 10 dereceyken ilk sıcaklığı, son sıcaklığı 25 dereceye çıkıyor. Demek ki arkadaşlar ışığa doğrudan maruz kalan maddelerin sıcaklıkları gölgede olan maddelere göre çok çok arttı. Çünkü ışık enerjisini daha çok soğurdu güneşte kaldığı için. Etkinlik 2. Balonlara ne oldu? Beyaz balon, siyah balon, kırmızı balon. Aynı ortamda güneş alan içi eşit miktarda suyla dolu farklı renkteki balonlar eşit süre bırakılıyor. Daha sonra içlerindeki suların sıcaklığı ölçüldüğünde gri balondaki suyun sıcaklığı en çok artan, beyazdaki ise en az sıcaklık değişimine aitmiş. Demek ki arkadaşlar koyu renkler açık renklere göre ışığı çok fazla, çok daha fazla soğurur. Koyu renkli maddeler ışığı daha fazla soğurur. Açık renkli maddeler ışığı fazla soğurmazlar. Evet, şöyle bir sorumuz var bakalım. Sıcak iklimlerde bulunan dinoların dış cepheleri açık renklere boyanır. Amacı ne olabilir? Arkadaşlar sıcak iklimlerdeki evler açık renklere boyanıyorsa açık renkler ışığı en az soğurduğu içindir. O yüzden binaların fazla ısınması böylelikle ne olmuş olur? Engellenmiş olur. Bina renklerine bağlı olarak soğurulma miktarı değişiyor. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Eğer koyu renkle boyansaydı dışarıdaki ısı, güneş ışığının daha fazla soğuracağı için içeri daha fazla ısınacaktı. Ama açık renkler ışığı yansıttığı için içeri fazla ısınmayacak burada. Cisimlerin renkli görünmesi. Cisimden yansıyan ışınların gözümüze gelmesiyle o cismi görebiliriz. Eğer ışınlar gözümüze gelmezse o cismi göremiyoruz. Ve cisimler yansıttıkları ışığın renginde görürler. Hangi ışığı yansıtırlarsa ben ona o renk cisim diyorum. O renkte gördüğüm için.
Güneşten gelen ışık beyaz ışıktır. Beyaz ışık ise 6 farklı renklerden oluşur arkadaşlar. Bunlar mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızıdır. Şimdi beyaz ışık. Eğer beyaz bir cisme beyaz ışık gönderirsem beyaz ışık bütün renkleri aynen yansıttığı için ben yine burayı hangi renk göreceğim? Beyaz göreceğim. Eğer beyaz ışığı siyah bir cisim üzerine gönderirsem burada siyah cisim, siyah renk bütün renkleri soğurduğu için ben bu cismi siyah görürüm. Cisim beyaz ışığı oluşturan renklerden hangisini yansıtıyorsa o renkte görünür demiştik. Burada arkadaşlar beyaz ışık düşürülmüş ama benim gözüme gelen kırmızı. Beyaz ışığı yeşil bir cisme gönderirsem yeşil görürüm. Kırmızı bir cisme beyaz ışık düşürürsem kırmızı görürüm. Mavi sandalyeye beyaz ışık gönderirsem sandalyeyi yine mavi görürüm. Devam ediyorum. Beyaz ışığı oluşturan renklerden kırmızı, yeşil ve mavi ana renklerdir arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, mavi. Bu üç ana renk bir araya gelirse ne oluyor? Beyaz ışık oluyor. Işıktaki diğer renkler ana renklerin ikili ya da üçlü olarak bir araya gelmesiyle oluşur. Bir araya gelen ana renkler şu ara renkleri oluşturuyor. Hemen bakalım. Kırmızı ile mavi ışık yan yana gelirse magenta olur. Arkadaşlar bunları ben şöyle kodluyorum. Makam, yamaç, kayısı. Evet, yani mavi artı kırmızı magenta, yeşil artı mavi ciyan, kırmızı artı yeşil sarı. Tekrar söylüyorum. Makam, yamaç, kayısı. Ben bu şekilde kodlattırıyorum öğrencilerime. Tüm ana renkler birleştiği zaman da zaten beyaz ışık olduğunu söylemiştik. Ana renklerin üzerine gönderilen ışın, beyaz ışın ya da içindeki ana renklerden değilse ışık yansımaz, cisim siyah görünür. Bakalım arkadaşlar o durumlara. Hangi renkte görünür? Şurada arkadaşlar beyaz ışık siyah cisme gönderilirse ışık yansımaz ve siyah görürüm. Beyaz bir cisme yeşil ışık gönderirsem bu yeşil ışık aynen yansıyacağı için yeşil görürüm. Kırmızı bir kitaba beyaz ışık gönderilirse kırmızı görürüm.
Mavi bir kitaba beyaz ışık gönderilirse aynen yansıtır ve mavi görürüm. Evet, şunlar önemli arkadaşlar. Bakın ana renklerden birisi ışık, birisi cisim olursa birleşince bunlar siyah görünür. Bakın kırmızı ışık ana renk, yeşil cisim ana renk. Bunlar karşılaşırsa eğer siyah olur arkadaşlar. Kırmızı bir kitaba beyaz ışık gönderirsem kırmızı yansır ve kırmızı görürüm. Sarı bir kitaba yeşil ışık gönderirsem, bakın sarı rengin arasında içinde kimler vardı arkadaşlar? Kırmızı artı yeşil vardı. Bakın kırmızı artı yeşil olduğu için içinde yeşil bulunduruyor. Gelen ışığında da yeşil ışık var. O zaman aynı rengi yansıtır ve ben bu kitabı yeşil görürüm. Yani eğer böyle size ara renkler verdiyse cisimde hemen bunu ana renklerine ayırın. Bakın ben bunu nasıl kodlamıştım? Kayısı diye kodlamıştım. Yani kırmızı artı yeşilden oluşuyor sarı. Ve içindeki ışığı, içindeki rengi yansıtıyor arkadaşlar. Ciyan. Ciyan neylerin oluşumuydu? Yamaç. Yani yeşil artı mavi renkten oluşuyordu. Gelen ışık mavi, içinde de mavi var. O zaman bu maviler gücünü birleştirip onu yansıtır ve ben bu kitabı mavi görürüm. Magenta. Magenta hangi renklerden oluşuyordu arkadaşlar? Makam. Yani mavi artı kırmızıdan oluşuyordu. Gelen ışık hangi renk? Kırmızı. İçinde de kırmızı olduğu için bunlar gücünü birleştirip ben yine kırmızı göreceğim. Bu etkinlikler, bu sorular bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Renkli cisimler beyaz ışığın içindeki kendi rengini yansıtıp diğer renkleri soğurur. Beyaz ışık mavi kutuya gönderilirse arkadaşlar diğerini soğurur ve kendi rengini yansıtıp mavi görürüm. Aynı şekilde beyaz ışık kırmızı kutuya gönderilirse diğer bütün renkleri soğurur. Sadece kırmızıyı yansıtır. O yüzden ben de kırmızı görürüm diyorum. Not. Ana renkler kırmızı, yeşil, mavi. Birbiri renginde olan zeminlere gönderilirse cisim kendi rengi olmayan rengi soğurur. O yüzden siyah görürüz arkadaşlar. Yani kırmızı ışık mavi zemine gönderilirse siyah görürüm. Ana renkler çakıştır ve soğurur. Mavi ışık yeşil zemin, ana renkler ne yapar? Birbirlerine gönderilirse soğurulur ve siyah görülür. Yeşil ışık kırmızı zemine gönderilirse ana renkler birbirini soğurur ve siyah görünür. Yani cisimler üzerine gelen ışığı soğurduğu, yansıtmadığı için cisimleri ne yapıyorum ben? Siyah görüyorum soğurmadan dolayı.
Ana renklerdeki cisimlerin üzerine kendisini oluşturan renge gönderdiğimiz zaman içindeki renk oluşur arkadaşlar. Bunu söylemiştim zaten. Sarı. Sarının içinde hangi renkler var? Kayısı. Kırmızı artı yeşil. Kırmızı ışık gönderilirse kırmızılar birleşir. Kırmızı görünür. Kırmızı kutu. Sarı ışık gönderilirse sarıya ikiye ayırıyorum. Ara renk olduğu için hangi ana renklerden oluşuyor? Kırmızı artı yeşilden. Kitabımda, kutumda kırmızı, kırmızılar birleşip kırmızı görürüm. Yeşil kutu. Yeşil kutu ana renk ama sarı ışık ara renk olduğu için hangi renklerden oluştuğunu yazıyorum. Kayısı, yani kırmızı artı yeşilden oluşuyor. Kutum yeşil, yeşiller birleşip yeşil görünür. Yeşil ışık, sarı kutu. Sarı hangi renklerden oluşuyor? Kayısı. Kırmızı artı yeşil. Yeşiller birleşip yeşil görünür. Yenilenebilir enerji kaynağı güneş. Güneş panelleri, güneş ocakları ısı enerjisinde kullanılır. Güneş panelleri elektrikte kullanılır. Güneş pilleri yine elektrik enerjisinde kullanılır. Arkadaşlar güneş yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Güneşten doğrudan ya da dolaylı olarak ne elde ediyoruz? Enerji elde ediyoruz diyoruz. Aynalar. Aynalar üzerine düşen ışığın tamamına yakınını yansıtabilen, önüne konulduğunda da nesnenin görüntüsünü veren cisimlere ne diyoruz? Ayna diyoruz arkadaşlar. Düz, yani düzlem ayna. Bakalım. Bu şekilde aynanın yansıtıcı yüzeyi şurası. Bu da aynanın arka yüzeyi, sırlı yüzeyi diyoruz. Yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalara düz ayna denir. Düz aynada ışık ışınları düzgün yansıma yapar. Düz aynada görüntü özellikleri. Arkadaşlar bakın cisim bu. Bu taraf ayna, bu da görüntüsü. Cisim ile görüntü tamamen aynı boydadır. Cisim ile görüntü aynı uzaklıktadır. Yani cismin aynaya olan uzaklığı, aynanın görüntüye uzaklığı birbirine eşittir. Görüntü düzdür ama simetriktir arkadaşlar. Bakın P ters çevrilmiş, simetriktir. Düz aynada oluşan görüntü sanaldır. Yani gerçek değildir. Aynanın içindedir arkadaşlar. Düz ayna önünde kendine bakan zürafanın söylediklerinden hangileri doğrudur? Aynada kendimi daha küçük görüyorum. Hayır arkadaşlar, aynayla aynı boyutta olmalı. Görüntüm ben aynadan uzaklaşınca o da uzaklaşır. Evet arkadaşlar, aynaya olan uzaklıkları birbirine eşit olması gerekiyordu. Doğru. Görüntüm gerçek değildir. Evet arkadaşlar, görüntü sanaldır, zahiridir, gerçek değildir. Bu da doğru. Ne oluyor? 2 ve 3 doğru diyorum.
Devam ediyorum arkadaşlar. Küresel aynalar. Düz aynaları geçtik. Şimdi küresel aynalar. Küresel aynaları ikiye ayıracağım. Çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere. Çukur ayna yansıtıcı yüzeyi kürenin iç yüzeyi olacak arkadaşlar. Kürenin iç yüzeyi gibi çukur olan aynalara çukur ayna denir. Çukur aynada görüntü cismin bulunduğu yere göre değişir. Eğer görüntü bu şekilde ise cisimden büyük ve düz olabilir arkadaşlar. Görüntü cisimden büyük ve ters dönmüş olabilir. Görüntü cisimden küçük ve ters dönmüş olabilir. Görüntü cisimle tamamen aynı boyda ve ters dönmüş olabilir. Bunlar çukur aynanın görüntü ihtimalleri arkadaşlar. Çukur aynaları nerelerde kullanıyoruz? Teleskoplarda. Bakın arkadaşlar, çukur aynaları genelde daha detay ve daha büyütmek için kullanılıyor. El feneri, makyaj aynası, dişçi aynası. Buralarda çukur aynalar kullanıyoruz. Şimdi tümsek aynaya geçiyorum. Tümsek ayna yansıtıcı yüzeyi kürenin dış yüzeyi. Bu defa dış yüzeyi olacak arkadaşlar. Tümsek aynalara tümsek ayna diyoruz. Tümsek olan aynalara. Evet. Tümsek aynalarda tek bir ihtimal vardır. Biraz önce çukur aynada 4 ihtimal gördük ama tümsek aynada tek ihtimal vardır. Görüntü her zaman düz ve cisimden küçüktür arkadaşlar. Tümsek aynayı nerelerde kullanıyoruz? Arabaların yan aynalarında kullanıyoruz ve virajlardaki aynalarda, yani kavşak aynalarında kullanıyoruz. Işığın kırılması ve mercekler arkadaşlar. Işığın kırılması, ışığın saydam bir ortamdan başka saydam ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ne diyorum? Işığın kırılması diyorum. Yoğunlukları farklı saydam ortamlarda ışığın hızı da değiştiği için yönü ve doğrultusu değişerek ne yapacak? Kırılacak farklı ortamlarda. Şimdi arkadaşlar burada gelen ışın, bakın farklı bir yüzeye, farklı bir yoğunluktaki sıvıya geçiyorum. Kırılan ışın ne yapmış? Bakın yüzeye dik olan çizilen hayali çizgiye normal diyorum. Yüzeyin normaline yaklaşarak kırılmış. Gelen ışın bir ortamdan farklı bir ortamın yüzeyine ulaşan ışığa gelen ışın diyorum. Kırılan ışın bir ortamdan diğer ortama geçerken yön ve doğrultu değiştiren ışığa kırılan ışın diyorum. Normal, yani yüzeyin normali, gelen ışının yüzeye değdiği noktaya dik olarak çizilen varsayılan doğruya da yüzeyin normali diyorum, kesikli çizgiyle gösterilen.
Gelme açısı gelen ışının normal ile yaptığı açıya denir. Kırılma açısı kırılan ışının normal ile yaptığı açıya kırılma açısı denir adı üstünde. Not, şöyle bir notum var arkadaşlar. Katı maddeler sıvılardan, sıvı maddeler de gazlardan daha yoğundur. Yoğunluk D ile gösterilir ya da öz kütle de diye karşımıza çıkabilir. Öz kütle, hatta yazayım. Yoğunluk eşittir öz kütle de denebilir, eş anlamlı. Yoğunluğu fazla olan ortamda ışığın hızı az, yoğunluğu az olan ortamda ise ışığın hızı en fazladır arkadaşlar. Kırılma kanunları, biraz önce ışığın kırılmasını öğrendik, gördük. Şimdi kırılmanın kanunları var. Gelen ışın normal ve kırılan ışın, bunlar hepsi aynı düzlemde olacak bir kere. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışık ışınları yönünü ve doğrultusunu değiştirerek normale yaklaşarak kırılır arkadaşlar. Bakın burada gelen ışın bu şekilde havadan geliyor. Daha yoğun ortama geldiği için ne yapıyor? Kırılacak. Nereye doğru kırılacak? Normale yaklaşarak kırılacak. Su ortamının yoğunluğu havadan daha fazla olduğu için kırıcılığı suyun daha fazladır. Hava ortamından su ortamına geçen ışığın sürati azalır. Hava daha az yoğun olduğu için, su daha fazla yoğun olduğu için yoğun ortama geçerken hızım yani süratim de azalacak. Kırılan ışın normale yaklaşarak kırıldığı için gelme açısı büyüktür. Kırılma açısı ne yaptı arkadaşlar? Kırıldığı için daraldı. Gelme açısı büyüktür. Kırılma açısı diyorum. Normal üzerinden dik olarak gönderilen ışık ışınları doğrultu değiştirmez, kırılmadan ilerler. Ancak hızı değişir. Dik olarak gönderiyorsam arkadaşlar kırılmadan dik olarak yoluna devam eder ama ortam yoğunlukları fazla olduğu için hızı değişebilir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınlarının gelme açısı sınır açısından küçük ise yön ve doğrultusunu değiştirerek normalden uzaklaşırlar. Arkadaşlar bu defa bakın sudan yani çok yoğun ortamdan havaya az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşıyor kırılan açı. Yani burada da gelme açısı kırılma açısından daha küçük oluyor. Sorularda karşınıza bu kavramlar çıkabilir. Devam ediyorum. Gelme ve kırılma açılarından büyüklüğüne bakarak ışığın sürati hakkında yorum yapabiliriz. Işık ışınları eğer normale yakın ise açı küçüktür ve ışığın sürati azdır.
Sınır açısı neydi arkadaşlar? Bakın şurada gördüğümüz. Sınır açısı kırılma açısının 90 derece durumda gelme açısına denir. Gelme açısı sınır açısına eşitse ışık diğer ortama geçemez. Bakın buraya geçemiyor ve iki ortamı ayıran sınırdan yoluna devam eder. Eğer gelme açısı sınır açısından büyükse arkadaşlar ne yapacak? Sınır açısından büyük olduğu için diğer ortama geçemeyecek ve tekrar yansıyacak. Bu olaya da tam yansıma diyeceğim. Arkadaşlar günlük hayatta ışığın kırılması var. Kalemin, bakın burada görüyorsunuz, kalemin bardağın içine suda aynı kırılmış gibi görünmesi. Su ile hava arasındaki yoğunluk farkından dolayıdır. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık doğrultu değiştirdiği için kırık gibi görmemize sebep olur. Şu da önemli arkadaşlar, sorularda karşımıza çıkıyor. Havadaki cisimlere sudan bakan kişi, bakın gözlemci balık havadaki kuşlara bakarken onu sudan havaya uzakta görüyor arkadaşlar. Daha uzakta görüyor cisimleri. Havadan suya bakan ise cismi sanki daha yakınmış gibi görüyor. Evet, şurada da bir örneğim var günlük hayattan. Asfaltta su birikintisi varmış gibi görünmesinin nedeni sıcak ve soğuk hava arasındaki yoğunluk farkından dolayı burada ışık ne yapıyor? Kırılıyor. O yüzden su birikintisi varmış gibi görünmesinin sebebi odur arkadaşlar. Merceklere geçiyorum. Işınları kırarak toplamak ya da dağıtmak amacıyla üretilen ışığın kırıcı özelliğine sahip en az bir yüzü kesinlikle küresel olan saydam cisimlere ne diyorum? Mercek diyorum arkadaşlar. Merceği ikiye ayıracağım. İnce kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek olmak üzere. İnce kenarlı mercekler arkadaşlar bakın şekillerini de sorabilirler size. Şekle baktığınız zaman kenarlarına bakın ince, ortası kalın. Kenarına bakalım, bu şekilde de gösterilebilir. Kenarı ince, ortası kalın. Kenarı ince, ortası kalın. Kenarı çok ince, ortası kenarlarına göre kalın. Bu şekilde aklınızda bulunsun. Kenarları, uç noktaları ince, orta noktaları şişkin olan merceklerdir. İnce kenarlı merceğe yakınsak mercek de denir. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışık ışınlarının mercekten geçerken kırılarak bir noktada toplanması sağlanır. Arkadaşlar burada asıl anahtar kelimem toplamak. Işık ışınlarını kırıp tekrar bir odakta ne yapıyor? Topluyor. İnce kenarlı mercek toplar.
Kırılan ışınların toplandığı bu noktaya ince kenarlı merceğin odak noktası denir ve F ile gösterilir arkadaşlar. İnce kenarlı mercekler büyüteç olarak da kullanılabilir. Büyütme özelliği olduğu için. Hipermetrop yani yakını net görememe göz kusurunun tedavisinde ince kenarlı mercek kullanılır. İnce kenarlı mercek gibi davranan cisimler: bilye, avize kristalleri, kırık cam şişe parçaları, cam şişe, içinde su bulunan pet şişe. Bunlar ince kenarlı mercek gibi davranıp ışınları bir noktada topladığı için arkadaşlar kuru ot ve yaprakların tutuşmasına sebep olur. Yangınlara meydan verebilir arkadaşlar. O yüzden bunları doğada bulundurmamaya dikkat edelim. Kalın kenarlı mercekler, diğer adı ıraksak mercekler de deniyor arkadaşlar. Kalın kenarları var, ortası daha ince. Kenarları kalın, ortası ince bu şekilde gösterilebilir. Bu şekilde gösterilebilir. Yine kenarları kalın, ortası ince böyle gösterilebilir. Kenarları kalın, ortası ince bu şekilde gösterilebilir. Gösterim türleri bazen çıkabiliyor sorularda. Burada da arkadaşlar bakın asal eksen ışın gönderiliyor ve dağıtılıyor arkadaşlar. Bakın biraz önce ince kenarlı mercekte topluyordu. Burada dağıtıyor. Kalın kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışık ışınları mercekten geçerken uzantıları bir noktadan çıkıyormuş gibi dağılarak kırılırlar. Işınların uzantılarının kesiştiği, bakın uzantıları şuralarda kesişecek arkadaşlar. Buna da ne diyorum? Yine F odak noktası diyorum. Miyop yani uzağı net görememe hastalığı kalın kenarlı mercekle tedavi ediliyor arkadaşlar. Yapısında ince kenarlı mercek bulunan aletler: gözlük, büyüteç, lens. Yapısında kalın kenarlı mercek bulunan aletler: el feneri, deniz feneri, gözlük, lens. Yapısında mercek bulunduran aletler: dürbün, teleskop, fotoğraf makinesi, video kamera, gözlük, mikroskop. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Yapılarında mercek bulunduruyor. Sorularda karşımıza çıkabilir.